Hocam merhaba, nasılsınız?
Merhaba Mahir'cim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben deyim, çok teşekkür ederim. Sizinle röportaj yapmayalı bayağı bir süre geçti aradan.
Öyle Mahir'cim, bu Covid hastalığı hayatımıza girdikten sonra maalesef sosyal mesafeye dikkat etmek zorunda kaldık. Yavaş yavaş inşallah her şey normale geçecek.
Çok teşekkür ederiz hocam. Umarız eski günlere, güzel sağlıklı günlere geri, geri döneriz bir an evvel. Hocam özellikle bel fıtığı ile ilgili ameliyat sonrasında hastalarımıza önerileriniz neler oluyor? Bunları sormak istiyorum size. Neler söylemek istersiniz takipçilerimize?
Evet Mahir'cim, şimdi şöyle, bu bel fıtığı ameliyatı olan hastalar gerçekten eve giderken ve evde neler yapacaklarına dair bir bilgi sahibi olma talepleri oluyor hastaların.
Hı hı.
Bu nedenle bu bilgiyi vermek gerçekten ameliyat öncesi, ameliyat önerilen veya ameliyat olmuş hastalara faydalı olacaktır.
Hı hı.
Şimdi bu öneriler klinikten kliniğe değişiklikler gösterebiliyor.
Hı hı.
Ben bizim hastalara önerdiğim şeylerden bahsedeceğim.
Hı hı.
Öncelikli olarak ameliyatlar dikişsiz yapıyoruz. Yani hastaların kapalı olarak bildiği ameliyatlar.
Hı hı.
O yüzden dikiş alınmıyor.
Hı hı.
Ama bazen çok mecbur kalırsak, bir dikiş atmak mecburiyetinde kaldıysa dikişleri bir hafta sonra alınmasını öneriyoruz ortalama olarak bel bölümünde.
Hı hı.
Onun dışında hastaların pansumanları ile ilgili bizlere soruları oluyor. Bizler ameliyat sonrası ameliyattan çıkıp servise geldikten sonra bir gün geçtikten sonra pansumanlarını yeniliyoruz hastaların. Yarasını kontrol ediyoruz. Daha sonrasında güzel bir pansumanla yarayı kapatıyoruz. Bir daha pansuman yapmıyor hastalar. Yarası kapalı kalıyor. Biz tabii bu hastalara sponge dediğimiz bu gazlı bezle yaptığımız için hani ek bir pansumana gerek olmuyor. Hastalardan pansuman yapılmadı, banyolarını öğrenmek istiyorlar hastalar. Biz işte ameliyattan sonra dördüncü günde bu bizim eve giderken yaptığımız pansumanı açmalarını istiyorum ve sonrasında da banyolarını yapmalarını öneriyorum. Banyolara bel fıtığı veyahut da bel bölgesinden ameliyat olmuş hastalar ya ayakta banyo olmalarını öneriyorum yahut da bir tabureye oturarak banyo yapmalarını öneriyorum. Hastalara diğer önerimiz merdiven inip çıkmada bir problem olup olmamasını soruyorlar. Bu konuda önerimiz şöyle oluyor. Merdiven inip çıkmakta serbest oluyorlar hastalar. Yani bir kısıtlama koymuyoruz merdiven için. Onun dışında ilaç önerilerimiz oluyor.
E, İlaç olarak hastalara antibiyotik öneriyoruz. Kısa bir süre ameliyattan sonra. Bunu da sabah akşam iki dozda alıyorlar. E, Ağrı kesici ilaca ihtiyaçları olursa almalarını öneriyoruz ama mide koruyucu ilacı muhakkak sabahları aç karnına belli bir süre, yaklaşık işte o kutu, bir kutu veriyoruz hastalara. O kutu bitinceye kadar sabah aç karnına ilaç almalarını öneriyoruz hastalara. Onun dışında hastalara önerdiğimiz diğer konu oturma. Hastalar ne zaman oturabiliriz diye soru, soruyorlar. Oturma işlemini bel fıtığı, bel ameliyatlarından sonra özellikle intervertebral diske, yani omurlar arasındaki yastıkçıya dokunduğumuz hastalarda uzun süre oturmalarını istemiyoruz hastalardan. Çünkü oturur pozisyonda omurlara olan basınç ayakta olduğundan daha fazla oluyor. Bu biyomekanik çalışmalar laboratuvarda bunu ispat ettikleri için oturma işlemine belli bir sürede kısıtlama koyuyoruz. Ben hastalara önerim şu şekilde oluyor. Oturma işlemini e, yemek yerken, tuvalette, banyoda, eğer namaz kılıyorsa işte namaz kılarken günde beş defa on dakikayı geçmeyecek şekilde, yani yemekle birlikte toplam ona on oluyor. İşte namaz beş defa olsa yemek tuvalete eklesek günde on sayısını çok geçmesini önermiyorum.
Onda da e, oturarak mı namaz kılma durumları oluyor?
Tabii yani namazı oturarak, evet namazı bel ameliyatı olan hastalara oturarak e, kılmalarını öneriyoruz.
Orası bir şey yani.
O iyileşme döneminde. Bizim bu iyileşme dönemimiz genellikle bel ameliyatlarında bir ay süre koyuyoruz. Bu bir ay boyunca namazını oturarak kılmasını öneriyoruz. Sonrasında kontrole geldiğinde biz gerekli önerileri yapıyoruz. Onun dışında hastalara diğer önerimiz e, yatma pozisyonu. Bunu öğrenmek istiyorlar. Çünkü bazı hastalar ameliyattan çıktıkları zaman normal böyle e, plajda yatarmış gibi böyle rahat bir e, ağrıları geçtiği için, iyi oldukları için e, yatma e, rahatlığına kavuşuyorlar ama bu şekilde olmasını istemiyoruz. Bel ameliyatı olan hastaların sırt üstü sağa dönen, yani doksan derece sağa döner şekilde veya da doksan derece sola döner şekilde üç pozisyonda yatmasını öneriyoruz. Yüzüstü yatmasını önermiyoruz hastalara. Onu kısıtlıyoruz. Dizlerini toplayabilir sırt üstü yatarken. Onda da kısıtlamamız yok ama yüzüstü yatmasını istemiyoruz. Onun dışında hastalara diğer önerimiz ilk on beş gün evden dışarıya çıkmamaları oluyor. Şimdi e, hastalara oturmalarına kısıtlama koyduk on dakika ama ayağa kalkıp yürümelerine çok fazla kısıtlama koymuyoruz. Yani kendilerini yormadıktan sonra ayakta durabilirler, evin içerisinde yürüyebilirler. Ee, Tabii böyle saatlerce ayakta durmak yorar bir insanı. Hani onlara dikkat edecekler. Bellerini çok fazla zorlamadan evin içerisinde ne kadar yürünüyorsa evin içerisinde ya yatacaklar ya kalkıp yürüyecekler. Gününü bu şekilde geçirecekler. Yani öyle eskiden olduğu gibi aylarca hastaları yatırmıyoruz yatakta yani.
On, hı hı hı. on beş günlük bu süreçte e, evin içerisinde.
on beş evin içerisinde dolaşmasını izin veriyoruz. on beş günden sonra artık evin dışına çıkabiliyorlar. Evin işte sitenin içerisinde, apartmanın etrafında kısa kısa yavaş yavaş hareketlenmesini hastalara öneriyoruz. Ama asıl normal hayata birinci aydaki bizim kontrolümüzden sonra geçmelerini öneriyoruz. Bu konuda da hastalarımız taburcu olurken ellerini hazırlamış olduğumuz formu aynen bu size anlattığım şekilde hastalara anlatıyorum ve formu takdim ediyoruz hastalara epikteriziyle birlikte.
Hı hı. Bu bir yol haritası değil mi onlar için hocam? Yani neler yapacaklarını görebilecekleri, hem videomuzdan takip edebilirler, hem yanlarında da sizin önerilerinizin bulunduğu bir form, bir öneri listesi bulunuyor.
Tabii ki, tabii. Çünkü her zaman bir yanında doktor olmuyor hastanın. Hani rahatlıkla ulaşabilirler bize, o ayrı tabii ki. Ama yanında olmadığı zaman onlara bir yol gösteriyor, bir harita oluyor onlar.
Burada da bunu özellikle de, e, takipçilerimize ifade etmek isteriz. Tabii ki, e, bizim burada değindiğimiz konuların dışında da eminim soruları olacaktır. Bu noktada hocam bize de sosyal medyadan ve YouTube'da, e, YouTube'dan, sosyal medyadan mesaj olarak da ulaşabilirler değil mi?
Evet, hastalarımız için bir YouTube kanalı kurduk. Oradan eğer bizleri takip ederlerse güncel bilgilere oradan ulaşabilirler. Onun dışında yine sosyal medyada, Facebook'ta, onun dışında Instagram'da, Twitter'da, diğer TikTok'ta, diğer sosyal medya araçlarını kullanaraktan bizlere ulaşabilirler ve takip edebilirler.
Hocam bu değerli önerileriniz için çok teşekkür ederiz. Eminim, e, sizden öğreneceğimiz çok daha fazla şeyler var. E, sizden, e, önerilerinizi yine bekliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.
Teşekkür ederim Mahir'cim, beni ziyaret ettiğin için. Hastalarımıza da iyi günler, iyi bir Ramazan ayı geçirmelerini diliyorum. Zaten bayram da yaklaştı. Hayırlı bayramlar dileyelim. Görüşmek dileğiyle diyelim.